Evet sevgili dostlar, bugün aslında sizlerle canlı yayında birlikte olacaktık. Soru ve cevaplarınıza cevap verecektik. Ancak maalesef teknik bir arızadan dolayı bugün canlı yayın yapamadık. Bu yüzden e, sabah yayınladığım kısa videoda özellikle hukuk fakülteleriyle ilgili bir konuya değinmiştim. E, bugün o konu üzerinden sizlere bilgi vermeye çalışacağım. Yine videodan sonra sorularınızı alabilirim. E, online ortamda sorularınızı yanıtlamaya e, gayret göstereceğiz. Sevgili arkadaşlar, bugün kısa videoda da değindiğim gibi hukuk fakülteleriyle ilgili eşit ağırlık öğrencilerinden çok ciddi şekilde sorular geliyor. Bu soruların başında hukuk fakülteleriyle ilgili e, başarı sıralamasında ne gibi bir değişim olacağı. Daha açık konuşmak gerekirse geçtiğimiz sene hukuk fakülteleri kendisinden beklenen e, oranda değil de çok yüksek bir oranda artış gösterdi. Birçok hukuk fakültesinin binlerle başlayan sekiz on binlere hatta on iki binlere yaklaşan bir standart sapması oluştu. Yani bir önceki sene yirmi bin rakamlarla öğrenci alan hukuk fakültesi geçtiğimiz sene onlu on iki binli rakamlara kadar indi. Sevgili arkadaşlar, bu noktada sizlere özellikle şunu açıklamak istiyorum. Takdir edersiniz sınava belli bir sayıda öğrenci girdi. Zaten ülkedeki toplam eşit ağırlık üzerinden hukuk fakültelerine giren öğrenci sayısını hesapladığınız zaman belli başarı sırası çıkacaktır ortaya. Ancak geçtiğimiz yılda ne oldu da bu farklılık oluştu? Geçtiğimiz sene, daha doğrusu yaklaşık son bir buçuk yıldır, iki yıla yaklaşan bir sürede öğrencilerin sosyal ve psikolojik anlamda deyim yerinde ise dengeleri alt üst oldu. Özellikle pandemi döneminde e, buradan tekrar teşekkür ediyorum. Sağlık çalışanlarımızın göstermiş olduğu yüksek özveri aslında bir taraftan da olumsuz yansıdı. Yani genç arkadaşlarımızın sağlıkla ilgili tıp ve benzeri bölümleri seçerken kaygı duymasına sebep oldu. Çok açık konuşmak gerekirse biraz gözleri korktu diyebiliriz. Çünkü yoğun bir çalışma temposu, bırakın bu yoğun çalışma temposunu, aileleriyle aylarca görüşemeyen değil mi sağlık personelleriyle karşılaştık. Ve tekrardan buradan teşekkür ediyorum çünkü bu süreci atlatmamızdaki bence hala devam ediyor ama en büyük etken sağlık çalışanlarımızdı. Gerçekten çok büyük bir alkışı hak ediyorlar. Dolayısıyla bu süreçte tıp fakültelerini ve tıp fakültelerine özdeş sağlık bilimleriyle ilgili alanları isteyen, yani diş hekimliğiydi ve benzeri işte fizik tedavi vesaire vesaire bu tarz bölümleri düşünen öğrenciler, hedeflerine koyan öğrenciler maalesef kısa bir sürede fikir değişikliğine gittiler. Bu süre içerisinde en uygun alan eşit ağırlığın en çok rağbet gören, tercih gören ve başarı yüzdesi en yüksek olan hukuk fakülteleri oldu. Dolayısıyla gerçek anlamda eşit ağırlıkçı olmayan, yani sayısal öğrencisi olan ancak sınavdaki başarısından dolayı eşit ağırlıkta tercih yapabilen bu sayısal öğrenciler hukuk fakültelerini tercih ettiği için yine eşit ağırlıktaki öğrencilerin işletme, ekonomi ve benzeri bölümleri tercih etmeyip tamamıyla hukuku hedeflemesi beraberinde hukuk fakültelerinde çok anormal bir yükseliş getirdi. Tabii bunun içerisinde bir takım farklı faktörler de vardı. Yani üniversitedeki kontenjanların değişimi, durumu, onun dışında öğrencilerin geçen yıl özellikle biliyorsunuz L G S'den dolayı gelen, yani uzun bir süre sonra birikmiş olan öğrenci sayısının artması vesaire vesaire vesaire. Bir önceki sene pandemiden dolayı korkup tercih yapmayan öğrenciler, tam tersine korkup tercih yapan öğrenciler, yani bir sonraki yılda aynı başarısızlığı yaşama korkusunu taşıyıp iyisi mi ben bu sene tıp, diş hekimliği veya alternatif üst düzey bir mühendislik fakültesi gelmedi, ben hukuk yazıp gideyim, bölümü okuyayım diye düşünen arkadaşlarımız beraberinde böyle bir sapmanın oluşmasına sebep oldular. Şimdi sevgili dostlar, özellikle gün içerisinde gelen sorular üzerinden hareket edeceğim. Hukuk fakültesi dedik ama buna mukabil sayısalda ve eşit ağırlıkta da benzer meslek gruplarındaki değişim oranlarını konuşacağız. Bugün yine e, özellikle sağlık bilimlerinden bakacak olursak, tıp fakültelerinden bakacak olursak, tıp fakültelerine yerleşme oranı yine yirmi binli rakamları buluyor arkadaşlar. Ancak burada dikkat etmemiz gereken bir husus var. Daha doğrusu iki husus var. Birincisi, o tıp fakültesinin son üç dört yıldaki başarı sırasındaki değişim. İkincisi, o tıp fakültesinin kontenjan oranındaki değişim. Üçüncüsü de genel olarak bu sene tıp fakültesi kontenjanlarında meydana gelecek olan değişim. Yani artış oranı. Şimdi bu rakamları dikkate aldığınız zaman bu hukuk içinde, tıp içinde, mühendislik içinde, diğer sözeldeki işte gastronomi, ilahiyat ve benzeri bölümler, Türk Dili Edebiyatı, tarih içinde geçerlidir. Şimdi kademeli gideceğimiz için önce hukuk fakültesi ile ilgili açıklamayı yaptık. Kontenjanlardaki artış oranı arkadaşlar her yıl değişmekle beraber, örnek veriyorum, genelde dokuz yüz, bin belli sayılarda olur, aralıklarda olur. Bugün dokuz yüz kontenjan artışının olması demek, bu hukuk olabilir, tıp olabilir, mühendislik olabilir, fark etmez. En son başarı sırasının dokuz yüz geriye kayması demektir. Yani bugün yirmi binle tıp fakültesi alıyorsa Türkiye'de en son bir üniversite, dokuz yüz kontenjan artışı olduysa ilk yirmi bir bine girenler tıp fakültesini hayal edebilirler. Yani gerçekleşmesi muhtemel tercihlerdir diyebiliriz. Aynı şekilde hukuk fakültesi için de geçerli. Hukuk fakültesinde de diyelim ki bin beş yüz kontenjan arttı. Ve en son hukuk fakültesi devlet üniversitesi olarak yirmi beş binle yirmi dört binle aldığını düşünelim. Dolayısıyla aynı olay orada da geçerli. yirmi beş binin üzerine bin beş yüz ekleyip ihtimaller dahilinde umutlanabilirsiniz sevgili dostlar. Yalnız burada dikkat etmemiz gereken bir husus var.
Bu sene gerçekten tercihler için zor ve riskli bir sene. Israrla uzmanlardan danışmanlık alın deme sebebimiz arkadaşlar, sizin bir yıllık emeğinizin heba olmaması, ikincisi yanlış bir tercihle gitmemeniz gereken bölüme ve üniversiteye giderseniz Allah muhafaza o okulu bırakıp geriden dönüp tekrardan sınava hazırlanmak ciddi bir sorun oluşturacak sizin için. Yani zaman kaybını bir ile değil de iki ile üç ile çarpabilirsiniz. Geçmişte çok ciddi tecrübelere tanık olduk. Sizler de olmuşsunuzdur. Bir, birkaç video önce değinmiştim. Yani üniversiteye gidip üniversiteyi bırakanlar, üniversiteyi bitirdikten sonra o bölümle özdeşleşmediği için, o bölümü benimsemediği için, özümsemediği için o meslek grubuyla ilgili çalışma hayatında sorun yaşayan, istihdamda iş bulamayan arkadaşlarımızla karşılaştık. Sizleri ısrarla uyarma sebebimiz bu. Yine sevgili dostlar, mesleklerle ilgili tercihler yaparken hangi meslek grubu olursa olsun, hangi alan olursa olsun mutlak surette o üniversitenin genel durumuyla ilgili bir ön araştırma yapmanız. Bakın az önce hukukla ilgili, tıpla ilgili örnekler verdik. Bugün sözel bölümden tercih yapacak olan arkadaşlar için konuşuyorum. Ee, gün içerisinde bana bin yedi yüz başarı derecesi yapmış bir öğrenci geldi. Sözelde bin yedi yüzde çok farklı bölümler yazabilirsiniz sevgili dostlar. Bunların içerisinde vakıf üniversiteleri de devlet üniversiteleri de mevcut. Tabii vakıf üniversiteleri büyük bir avantaj sunuyor. yüzde yüz burs verdiği için özel üniversite konforundan faydalanma şansınız var. Devlet üniversitelerine de en üst dereceden girdiğiniz takdirde yine e, rektörlük bursu dediğimiz ve benzeri alternatif burslar var sevgili dostlar. Dolayısıyla bu tercihleri yaparken üniversitelerin kılavuzlarını lütfen dikkatli inceleyin. Gerek Ö S Y M'nin yayınlamış olduğu, YÖK'ün yayınlamış olduğu kılavuzu dikkatli incelemek, gerekse özel üniversitelerle ilgili, bakın vakıf üniversiteleriyle ilgili tercih yapacaksanız mutlak surette detaylı bir araştırma yapmanız gerekiyor. Çünkü vakıf üniversiteleri her yıl şartlarını, koşullarını güncelliyor, değiştiriyor, geliştiriyor. Yani yeni avantajlar sunabiliyor. Benim sürekli söylediğim bir olay var. Biz burada tarafsız yaklaşmak zorundayız. Bizler danışmanlar olarak ticari müesseseler gibi düşünemeyiz. Bizim öncelikli amacımız tamamıyla genç arkadaşlarımızın en sağlıklı, en problemsiz bir şekilde tercihlerini gerçekleştirmesidir. Bu noktada o yüzden özel üniversite tercihlerine karşı olmamakla beraber mutlak surette araştırmalarını öneriyorum. Bakın bugün çok değerli bir dostumuz, sevgili bir dostumuz Müfit Can Saçıntı hocamızla görüştük bu videoyu çekmeden önce. Sizlerin namı diğer mandıra filozofu olarak tanıdığınız çok değerli bir sanatçımız. Kendisinin aynı zamanda yönetmen ve senarist kimliği var. Birçoğunuz belki bilmeyebilir ama gerçekten değerli bir yapımcı. Kendisiyle Adana bir, Adana'da bazı projelerde bir arada bulunduk. Şimdi bunu niçin söylüyorum? Müfit Hoca ile konuşurken kızının da üniversiteye yerleştiğini duydum. Çok mutlu oldum, tebrik ettim. Hem de yurt dışında bir üniversiteye kabul görmüş. Bakın sevgili dostlar, Hani Müfit Hoca her şeye karşıyım diyor ya, ben de bu konuda gerçekten kendisine katılıyorum. Ciddi anlamda ben de bazı konularda yanlış anlamayın ama karşı çıkıyorum. Neden karşı çıkıyorum? Az önce de söylediğim üzere bir öğrencinin geleceğinden, bir öğrencinin kariyerinden daha önemli bir şey olamaz. Yani bireysel anlamda çıkar ve menfaatlerin üzerinde tutulmalı. Bu yüzden sizleri dikkatle uyarıyorum. Kesinlikle ve kesinlikle tercihlerinizi yaparken kamu veya özel üniversite fark etmez, detaylı bir araştırma yapmanız. Peki bunları niçin söylüyoruz? Bakın sevgili dostlar, üniversite hayatı çalışma hayatından önceki son durak demiştik. Gerek pratik gerekse teorik eğitim aldığınız yüksek öğretimde artık son e, reddede deyim yerindeyse gerçek hayat için hazırlık yapacaksınız. Çalışma hayatında sizden en çok istenen şey pratik olacaktır. Bu yüzden özellikle seçtiğiniz bölüm teknik sınıflar içeriyorsa, teknik sınıflar içerisinde de pratik önem arz ettiği için laboratuvar eğitimi, öyle değil mi? Atölye eğitimi önem arz ettiği için bu konuları detaylı araştırmanızda fayda görüyorum. Bugün yine değinmek istediğim konulardan birisi de üniversite tercihlerinde meslekleri veya bölümleri kıyasladığımız zaman, yani eşit ağırlık, sayısal, sözel neye göre kıyaslayacaksınız? Yine bir örnek olay üzerinden gitmek istiyorum. Dün e, bizzat velisiyle görüştüğüm Türkiye üç yüz doksan yedincisi bir arkadaşımız eşit ağırlıkta Alperen Özen arkadaşımızın e, sayısal derecesi üç bin yedi yüz. Şimdi tabloyu incelediğiniz zaman sevgili dostlar, bu arkadaşımız sayısaldan da tercih yapabilir, eşit ağırlıktan da tercih yapabilir. Peki soru, yani soracağınızı tahmin ediyorum. İçinizden geçiriyorsunuz. Hocam iki derecede güzel, öyle değil mi? Yani üç yüz doksan yedinci olmak, ilk dört yüze girmek, eşit ağırlık puan dilimi için söylüyorum. Sayısalda da üç bin yedi yüz, yani ilk dört bin içerisinde olmak büyük bir avantaj addediyor. Şimdi bu iki avantaj, avantajdan hangisini kullanmalıyız? Arkadaşlar meslek tercihinde karakteristik olarak öncelikli anlamda neyi istediğimizi, neyi sevdiğimizi belirlemeliyiz. Yani nelere eğilimimiz var, nelere meyilliyiz. Sevdiğimiz iş kolu, iş grubu, meslek dalı nedir? Eğer siz teknik anlamda bir şeylerle uğraşmak, çizmek, araştırmak, anlatabildim mi? Kazmak, kırmak, dökmek, mühendislik bilimlerinden bahsediyorum pratik anlamda. Bu tür şeylerle ilginiz yoksa, sevmiyorsanız teknik olarak zaten mühendisliği sileceksiniz. Az önce de söylediğim gibi sağlık bilimlerinde hani halk dilinde şunu deriz. Kan görünce bayılan arkadaşlarımız var. Yakın çevremizde olmuştur. Ben de tanık oldum. Bu meslek grubu yani sağlık bilimleri uygun olmayabilir. Saygı duyarız. Buradan hareketle eğer buna benzer alanlar da yoksa, yani sayısal anlamında tercih yapmayacaksa eşit ağırlıkta yani sosyal bilimler alanında bir meslek tercih etmesi mantıklıdır. Bunu da şöyle açıklayacağım. Bugün Türkiye'de ilk dört yüze girmek eşit ağırlık diliminde Devlette Boğaziçi, özelde birçok özel üniversitenin iyi bölümlerine, yani işletme anlamında, ekonomi anlamında üst düzey ilk üç yüzde beş yüzde girilecek, binde girilecek bölümlerine yerleşebilirsiniz. Bu ne demektir? Sosyal bilimler alanında iyi bir eğitim alıp, kendinizi iyi bir eğitimle donatıp, yetiştirip çalışma hayatında da gayet ciddi başarılara imza atabilirsiniz. Az önce sanatçımız Müfit Can hocamdan bahsettim, Mandro filozofu. Şimdi güzel sanatlar ve benzeri sahne sanatları tarzı bölümlerde tercih yapacaksanız burada işiniz biraz daha zorlaşıyor. Sebebi şu, bunlar ön kabulle almakla beraber sizin de araştırırken üniversitenin az önce de söylediğim gibi yeterli altyapısı olup olmadığına, akademik kadrosu, dışarıdan giren misafir hocalar kimlerdir gibi gibi gibi. Bakın bugün birden fazla, birkaç fazla farklı alanda sorulara cevap vermeye çalıştık. Tercihlerin her günü özellikle sizlere bunu anlatmaya devam edeceğiz. Canlı yayın, video, kısa video, shortslarla sizleri bu konuda olabildiğince rahatlatmaya özen göstereceğiz. Bugün ağırlıklı olarak bazı meslek gruplarını karşılaştırdık. İlerleyen günlerde yine aynı şekilde gerek videolarla gerekse canlı yayınlarla sizlere yardımcı olmaya çalışacağız. Sizlerden ricam sorularınızı gerek canlı yayında gerekse videolarda sıklıkla yazmanız ve mutlak surette kafanıza takılan her şeyi ama her şeyi dile getirmeniz sevgili dostlar. Videolarla ilgili beğenilerimiz her geçen gün artıyor. Ben yine teşekkür etmek istiyorum. Abone sayımız artıyor. Teşekkür ederim. Ama yine de hatırlatmak istiyorum. Bugünlerde bizleri ilk kere izleyen dostlarımız lütfen aşağıdaki linklerden hem aboneliğini gerçekleştirsin hem de bizim birebir danışmanlıkla ilgili yapmış olduğumuz çalışmalarla ilgili istifade edebilirsiniz. Tekrardan hepinize esenlikler diliyorum. Kalın sağlıcakla sevgili dostlar.